Çevre ölçüyoruz otuz beşte devam edelim arkadaşım. Yine çok güzel bir soru. Ben çok seviyorum bu soruyu. Hadi yapalım hemen. Şekildeki K L uzunluğu yirmi altı santimetredir. Nerede bu K L? İşte K'dan L'ye yirmi altı santimmiş. Tamam. Birinci karenin çevresi elli altı santim. Üçüncü karenin çevresi otuz iki santim ise ikinci karenin çevresi kaç santimetredir? Şimdi arkadaşlar birinci karenin çevresi kaçmış? elli altıymış arkadaşlar. Ben bu karenin bir kenarını bulmak için elli altıyı kaça böleceğim? Herkes söylesin. Kaça böleceğim? Tabii ki biliyorsunuz dörde böleceğim. Hadi dörde bölelim. elli altıyı dörde böldük. Kaç çıktı? Onu da yeşille yazalım. on dört. Bu on dört santim neresidir? Tabii ki her yerdir değil mi? Yani şurası on dört santimmiş. Çünkü buradaki birinci dikdörtgen ne dikdörtgeni ya? Kare. Kim dedi dikdörtgen? Aslında dikdörtgen kare aynı şey diyebiliriz, tamam mı? Çaktırmayın. Evet arkadaşlar, birinci karenin bütün kenarları on dört santimse buraya da ben on dört santim yazarım. Pekala, üçüncü şeklime bakıyorum arkadaşlar. Onu da şuraya sığdıracağım. Üçüncü şeklimin çevresi otuz iki santim ise ben yine otuz ikiyi kaça böleceğim? Tabii ki dörde böleceğim ki bir kenarı bulayım. otuz ikiyi düşmedi düşmedi hiçbir şey düşmedi. otuz ikiyi dörde böldüğümde arkadaşlar sekiz santim çıkmıyor mu? O zaman şurası da sekiz santimdir. E şimdi ben ne biliyordum? K'dan L'yi yirmi altı santimdi. Ben ne buldum? on dört şurayı buldum. sekiz de burayı buldum. Toplamda yirmi iki santim oldu mu? E buraya da dört santim kalıyor. Doğru değil mi arkadaşlar? İkinci bizim karemizin bir kenar uzunluğu dört santim olmak zorunda. O zaman ikinci karenin arkadaşlar çevresini nasıl bulacağım? Çok zor artık tabii ki dört çarpı dörtten eşittir. Elimde kalan kalemle yazarım ben de. on altı santimdir. Bitti. İşte bu kadar arkadaşlar. Tekrar etmemi ister misiniz? Şöyle bir tekrar edelim. Birinci karenin çevresi elli altı olduğu için hemen elli altıyı dörde böldüm. Buradaki kenarımı, birinci karemin bir kenar uzunluğunu on dört santim buldum. Peki üçüncü karemin çevresi otuz iki santimse dörde böldüm. Bir kenarımın uzunluğunu burada sekiz santim buldum. E benim K'dan L'ye yirmi altı santim olduğunu biliyorum. E ne kaldı? on dört, sekiz daha yirmi iki. Demek ki şu uzunluk arkadaşlar dört santimmiş. Yani ikinci karenin bir kenar uzunluğu dört santimse bütün kenar uzunlukları da dört santim. Dolayısıyla çevresi de on altı santimdir. İşte bu kadar basit. Hadi bakalım senin soruna bakalım. Senin sorun da çok benzeri. Hadi sıra sende otuz beşte görüşelim bakalım neler yapmışsınız.